Canfeza!
Bu adam ne diye sürekli korna basıyor ya? Ben anlamadım, ne oluyor?
Adam dur gelme diyor işte.
Ya ben niye duruyorum, o dursun.
Canfeza dur! Dur!
Frene bas! Frene bas dedim sana. Kızım frene bassana diyorum sana.
Dur, dur,
Fren yok. Bir saniye fren, bir saniye freni bulamıyorum.
Frene bas!
Tamam buldum. Buldum buldum buldum. Buldum freni buldum. Buldum.
Ay Allah'ım sana çok şükürler olsun yarabbim.
Alo, ters yöne girdiniz, ters.
Ha. Ha. Tamam kusura bakmayın, bilmiyordum.
Geri gidin, geri.
Geri gidin diyor, geri, geri diyor. Canfezacığım geri git.
Ee, gidemem.
Sebep?
Çünkü ben geri geri gitmeyi bilmiyorum. Sadece ileri gitmeyi biliyorum.
Hadi be kardeşim, seni bekleyeceğiz akşama kadar. Geri bas.
Ya be, beyefendi, bağırmasanıza. Ben geri geri gitmeyi bilmiyorum. Bilsem giderim zaten.
Bunlara da ehliyet veriyorlar. Bilmiyorsan niye iniyorsun? Seni mi bekleyeceğiz burada?
Ay Canfezacığım hiç vallahi bak bakışı bakış değil. Bu böyle bir trafik magandası mı denk geldik, ne yaptık? Ay ne yapsak?
Nereden gidiliyordu geri ya?
Burada bir düğmesi bir şey yok mu? Yazmaz mı üstünde geri şey diye?
Geri geri gidemiyorsun galiba.
Hayır gidemiyorum.
Ben arabayı sizin için yola çıkarırım istersen abla.
Gerçekten mi? Ay genç Hızır, seni Allah gönder. Çık, çık Canfeza, çık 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 çık. Ya tamam.
Beyefendi!
Tamam, tamam.
Neye kornaya basıyorsun, adam çıkaracak ya. Dur, bir bekle, Allah Allah ya.
İnsanları rahatsız ediyorsun ya. Ah. Ay Allah razı olsun.
Aa, tamam çıktı.
Ah, geç.
Çıktı işte. Ama çok hızlı gidiyor sanki ya.
Evet biraz hızlı gidiyor ama böyle yağ gibi kaydırdı. Vallahi bravo değil mi? Aferin.
Ama hızlı gidiyor biraz ya.
Hızlı gidiyor. Ya bizi de alaydın ya keşke. <laughs> Allah. Durdu mu? Durdu mu?
Ha, ha duruyor. Tamam duruyor duruyor.
Durdu tamam. Dur. Çocuğum dur.
Aa, bizi de alsaydın ya.
<laughs> Çocuğum.
Aa, nereye gidiyor ya?
Bir, bir dur dur.
Süreyya anne!
Bir.
Süreyya anne!
Arabamızı Süreyya anne. Aa, aa, bizim arabamız Süreyya anne gitti. Gitti Süreyya anne. Ay inanamıyorum.
Çaldı. Süreyya anne ara, arabam çalındı.
Gitti. Ay şimdi değil ya. Ay şimdi değil yani ilahi adalet şimdi değil Allah'ım.
Süreyya anne ne ilahi adalet, arabam çalındı ya. İnanamıyorum ya.
Hayatım içinde Afet Hanım da gitti. Araba gitti ama içinde o da vardı. Ah be Afet Hanım sen bugüne kadar kaçırdın o. Önüne geleni al işte bugün de seni kaçırdılar.
Mahir çok kızacak. Mahir çok fena kızacak. Bizim başımız çok fena belada.
Çok fena. Nasıl diyeceğiz biz Afet Hanım'ı çaldırdık diye.
Gitti.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.